Merhaba arkadaşlar, ben EB Oyunda'dan Burak. Bugün sizlerle bir bilgilendirme videosunda beraberiz. Evet. Bu bilgilendirme videomuz şey hakkında, YouTube'da videoların ismini değiştirme hakkında. Videoların ismini nasıl değiştirebiliriz? Evet, ismini de her videonun ismini değiştirebiliriz daha sonradan. Evet, ismini değiştirmek istediğimiz videoya girelim. Yeni ev yerine şu yazının üstüne tıklayalım. Bir dakika. Minecraft, hani diyelim siz buraya bir şey yazdınız. Videonuzun ismi. Onun üstüne tıklıyoruz. O videoya girip sonra yeni ev diyelim. Bunu da istersek silebiliyoruz. Ama bakın, yeni ev yazıyordu. Aksaklık. Evet, kaydet diyoruz. Kaydediyor. Böyle istediğimiz şekilde kendi videolarımızın ismini değiştirebiliyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Bizi izlemeye devam edin. Bu kadar. Yani bitti.